Herkese selam. Bugün sizlerle beraber aslında ortaya dün çıkan ancak bugün de e, konuşulan bir haberden bahsetmek istiyorum. Canary Capital'ın e, X R P hakkında bir E T F başvurusu yaptığını öğrendik. Bu aslında bizler için gerçekten pozitif bir haber. Özellikle X R P için gerçekten pozitif olması gereken bir haberdi. Ancak bazı sebeplerden market bunu olumlu bir şekilde fiyatlamadı. Gördüğünüz üzere aslında burada günlük grafiğe baktığımızda aslında fiyat bakımından neredeyse hiçbir etki yapmadığını da görebiliyoruz. Peki bunun sebebi neydi? X R P'deki bu E T F başvurusunun pozitif bir şekilde etkilememesinin arkasında yatan sebeplerden sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle X R P'nin süre gelen bir S E C'le olan davası var ve henüz bitmedi. Aslında bitmeye gerçekten çok yakındı bir hafta öncesine kadar, ancak S E C işi temyize götürerek biraz daha uzatma kararı aldı. Ee, S E C tarafından, S E C ve X R P arasındaki bu dava tarafından X R P'nin lehine güzel bir sonuç gelmezse açıkçası ben zaten bir E T F onayının da alınacağını düşünmüyorum. Yani bu dava sürerken E T F olarak X R P'ye kesinlikle bir onay çıkacağını düşünmüyorum. Dava X R P'nin lehine biter ve E T F onayı gelirse bu sefer fiyatta, e, X R P'de güzel yükselişler görebiliriz diye düşünüyorum. Ancak yine burada soru işaretleri bulunuyor kafamda. Bildiğiniz üzere Ethereum E T F'si de onaylandığından beri Ethereum, evet başka sebepler de bulunuyor bunun arkasında. Ancak e, Ethereum E T F'si onaylandığından beri Ethereum tarafında buna bağlı olarak çok ciddi fiyatta pozitif hamleler henüz görmedik. Şimdi ise biraz da işin teknik tarafına bakmak istiyorum. Acaba X R P'de teknik açıdan nasıl bir konumdayız? Hangi fiyatlarla bulunabiliriz? Onun hakkında konuşmak istiyorum. Ancak X R P hakkındaki fiyat tahminlerimi duymadan önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Aşağıdan videolarımı beğenerek bana gerçekten çok büyük destek oluyorsunuz ve bu tarz güncellemelerimi kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın. Ve Bybit borsasındaki otuz bin dolarlık depozit bonusundan da bahsetmek istiyorum sizlere. Aşağıda benim bağlantımla veya benim ref kodumla Bybit'e kayıt olduğunuzda otuz bin dolara varan depozit bonuslarından faydalanabiliyorsunuz. Bu tarz bonuslar açıkçası her zaman gelmiyor. Bu yüzden elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Şimdi ise işin biraz daha teknik tarafında konuşabiliriz. Açıkçası E, oluşan bu haberler X R P tarafında gerçekten pozitif bir hamle yaratmadı. Burada volüme de baktığımızda günlük grafikte gerçekten çok çok büyük bir hacim olduğunu görmüyoruz. Yani burada volüm açısından X R P şu anda biraz açıkçası kısır gözüküyor. Yani daha düşük zaman diliminde bir grafiğe geçtim, mesela dört saate baktığımda burada da aslında görebiliyoruz ki X R P buradaki iki seviye arasında gerçekten uzun bir süredir bu zaman dilimi grafiğine göre konsolide olduğunu görebiliyoruz. Hatta burada daha düşük, çok daha düşük bir zaman dilimine geçtim. Mesela saatlik grafiğe geçtiğimde bu sefer de saatlik grafikte görebiliyoruz ki X R P'de şu bölgede tekrardan konsolide oluyor gibi gözüküyor. E, X R P'deki benim beklentim şu an tamamen Bitcoin'e kalmış durumda. Bitcoin E, şu anda biraz da Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'deki bu aslında boğasal hava biraz daha sürerse bu kesinlikle X R P'ye yarayacaktır. Ancak şu anda Bitcoin tarafında da e, düşük zaman dilimlerinde gerçekten öyle çok çok boğasal hamleler gelecekmiş gibi de gözükmüyor. Bu yüzden X R P'de e, boğasal bir Bitcoin'deki momentum olmadığı sürece, yani Bitcoin tarafından güzel bir momentum gelmediği sürece ben burada e, elli dört cent ile elli cent arasında bir süre daha gidip konsolide olacağını düşünüyorum. Yani yanlara doğru gitme ihtimali gerçekten çok yüksek gözüküyor. Ancak sonsuza kadar böylece yanlara gitmeyecek. Bitcoin'den elinde sonunda özellikle boğa marketine girdiğimiz şu dönemlerde güzel e, momentum gelecektir. O zamanki X R P beklentilerimiz ise açıkçası öncelikle buradaki üçgen formasyonunu yukarı yönlü kırması, daha sonra ise fiyat hedeflerinde en kötü olarak all time high seviyesini görmesini bekliyorum. Boğa marketinde e, X R P kesinlikle bunu başarabilir diye düşünüyorum. Ancak S E C tarafından güzel bir pozitif bir haber gelmesi ve E T F başvurularının da onaylanması bizler için gerçekten e, çok daha çok daha olumlu bir senaryo yaşatır ve böylece çok daha iyi fiyat seviyeleri görebiliriz. Ancak şu anlık bu haberlerin hiçbir kesinliği yok. E, zaten burada bu E T F başvurusu yapan şirket de evet gerçekten büyük bir şirket ancak bir e, BlackRock değil. BlackRock seviyesi bir şirket olmadığı için bunu ben gerçekten büyük bir haber olarak da aslında kabul etmiyorum. Markette kabul etmedi zaten. Bugünkü X R P hakkındaki düşüncelerim bu kadardı. Şu anda kripto para marketindeki volüm gerçekten çok yüksek değil. Bu X R P'ye de kesinlikle yansıdı zaten. E, X R P'de güzel bir hacim görmedikçe ben fiyatta da bir artış beklemiyorum. Yani şu iki seviye arasında konsolide olmaya bir süre daha devam edecektir. Sizler X R P hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Videoyu kapatmadan önce de sizlere BloFin borsasından bahsetmek istiyorum. Eğer bir borsada işlem yaparken kimlik doğrulamasına takılmak istemiyorsanız BloFin borsası tam olarak sizlere göre. Benim bağlantıma BloFin borsasına sadece e-mailinize kayıt olarak bu ödüllere sahip olma şansı yakalıyorsunuz. Elinizi çabuk tutun derim. Bu tarz ödüller açıkçası her zaman kalmıyor. Hem Bybit'te hem BloFin'de gerçekten çok güzel ödüller olduğunu söyleyebilirim. Evet, videonun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Tekrardan dediğim gibi X R P hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın ve video hoşunuza gittiyse videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.